Ya vurma vurma.
Bana döndü.
Tamam şu an iyi.
Neyiz ben çıkıyorum.
Ben
Şuraya koyayım abi.
Çıkar.
Şuraya.
harbi ha. Dur.
Üstüne
Zurnam çıkmadı da pardon bir saniye.
Bak yılan gibi. Aga ben bunu götürüyorum. Daha
Oğlum çok örümcek ağı var. Özgün alsana şu. Oo kocaman. Şuna bak.
Ama yiyecekler seni.
Koyayım mı? Özgün sen alacağım bunu buradan.
Zurnam bitti kardeşim.
Ege gel koy.
Ben örümcekle korkuyorum kanka ya.
Ya oğlum.
Ben abi nereye gidiyorsun?
Şuraya yasla şunu.
Oldu mu?
<laughs> Değil mi?
Oldu lan, çok güzel oldu ha.
Amına koyayım biz 9. sınıftayken hiç düşünmüyordu o.
Örümcek yok ortada, geri zekalı.
Ah, zurna koyacağım. Sonunda suyum oldu. Nasıl? Güzel mi tadı?
Bir şey değil mi?
Ya bak.
İçinde tavuk yok ama güzel.
<laughs> Nasıl tutacağım bunu?
Bak bu böyle bak.
Ömür böyle koy, koyulan Gelin poz verelim de şuraya ses alın.
Tavuk yemekleri güzel yap.
Alın elinize gelin.
Ne yapacaksın lan? Ne yapıyorsun?
Alın zurnaları gelin. Oha Emir bitirdin mi?
Hayır lan. İki ısırdım ya. Ahmet Aga gel. Şöyle. Gel Ahmet Aga.
Benimkini açamadım ben, açsana şunu.
Eren sen de gel.
Hadi çıkalım.
Amına koyayım bu ne? Lan nasıl açıyoruz bunu biz?
Bebeğim.
Oğlum 4 kere sarmış onu.
Bu çocuklar.
Tavuğum düşmesin zaten cicik bak.
Yerim seni.
Çek. Çek ha oldu.
Nasıl da soyuyor baksana şuna.
Şu kadar alamayan da erkek değilim.
Bas kayhan.
Erkeğim demesin ha.
Arkadaşlar.
Ege gir biraz. Aç ağzını. Tamam. Kolumdan daha büyük.
Oğlum bak.
Yedim biraz. Şimdi ne kadar?
Zurna
Aa yerim seni.
Bak içinde tavuk yok ama güzel olmuş gene.
Lavaşı güzelmiş.
Değil mi?
<laughs> Lavaşı güzel, lavaşı güzel.
Amına koyayım tavuk yok içinde. Pezevenkler.
Nasıl yok lan? Adamlar 40-20 saat dürüm yapıyor zaten. Kim tavuk?
O da doğru.
Yanlışlıkla kağıt yedim.
Bu arada biz jumbo aldık ya, maxi alsaydık daha çok tavuk olacaktı. Maxi large alsaydık daha tavuk olacaktı.
Ama 60 lira.
Evet. Hı. Ne yapıyorsun şimdi? Tek mi atıyorum?
Ne yapacağız?
Hı.
Var mı?
Vay. Evet. Ahmet Aga biber yedi.
Evet.
Yemeyeceğim aga. Geçti.
Hala ağzım yanıyor amına koyayım.
Ağzına candıramıyorum.
Biber sevmem ama.
Oha bunlar kocaman, şu kocaman lan. Sağdaki.
Yok.
Yer bu arada göster. <laughs>
Oo. Daha çok, daha fazla, daha çok.
Zurnanın gücüne çekiliyorlar. Beni komple.
Şu kadar iyi mi?
No. Ne yapacağım biliyor musun?
Sen evde kaldın galiba.
Neyse. Hazır mıyız?
Amına koydum işte.
Kamerayı niye götürmedin?
Şöyle şuradan ya.
Benim sevmediğim bir şey yok.
Atıyorum.
<laughs> 15 santim. <laughs> Oha.
Dur ısırma la acı.
Oha.
<laughs>
<laughs> Oğlum güldürmeyin yemek yerken ya.
Aynen aga yarısı.
Lan ne yaptın, dürüm bitti.
Hmm.
Ne diyor? Çamur ne diyor?
Tamam, şimdi tadına vararak yiyebilirim.
Acaba buna tek atar mı?
Atarsın.
Bence de.
Atarsın. Niye denemedim bile ya?
Kantinde zurna dürüm yapsın ya.
Bir şey değil mi satar amına koyar ha.
Ama ne alaka?
İmza toplayalım.
Zaten yavaş yapıyorlar ama değil mi? Hazır ekmeği ısıtıyorlar üstüne kumru bir şey ekliyorlar. Yallah. Kek.
Hazır ekmeği nasıl böyle baştan mayalasalar
<laughs>
Bitmiyor Allah'ıma, çok mutluyum ya.
Aa burada var. Bugün bitirdi. Yani burada bir 10 santim daha var. Öyle bitirdi.
Oğlum 70 olması lazım ya.
Aşağı indikçe sos artıyor.
He, adam basmış ama.
Sos çok ya.
İşte tavuğun eksiksizliğini yok ne lan eksikliğini şeyle gidermiş çalışmış. Ketçapla amına koyayım.
Bir poz verin şöyle. Bozkurt falan yapalım. Spider-Man de yapalım.
Rabia benim.
<laughs> Tamam, poz ver. Şunları hep SS alacağım, fotoğraf olacak.
Reis
Martı vallahi geziyor. Martı diyorum lan karga.
Bir şey diyeyim mi? Bir tane daha yerim ya. 100 santim yermiş.
Her şeyi.
Sıradaki ne? Tahmin edin. Bugünden sonra.
Anasını sikeyim bana.
Ne var yakında? Etkinliği güzel olan.
Köfteci Yusuf var şurada.
Yok. Sen der boku biliyorsun amına koyayım ya.
Benim bilmediğim şey yok ama. <laughs>
Şey gibi mi?
Dikkat edin sonlara doğru geliyor.
Celal Şengör ya.
Celal Şengör'ün götten sikeyim bu arada. Orospu evladı tavuk göğsü.
Şengör mü lan? Değil mi oğlum?
Hayır hayır.
Yemek
Ateist piç kurusu.
Bir bok yemeyelim ne olur.
söyleyeceğiz mi peki? Ne?
<laughs>
Ne?
Evet, sırada o var.
Amına koyayım patladı ya.
Bok mu?
Deme ya, bok yiyordu değil mi lan o?
Evet.
İneğin bokunu mu yemişti, öyle bir şey diyordu amına.
Kendi bokunu da yemiş. Bilemedim. O mantıklı.
Denenir bence.
Ne ver, ben de yerim. <laughs>
Olabilir.
Ne bok
Amına koyayım ketçap ya. Ketçap pahalı değil mi oğlum normalde? Gerçi bunlar sulu oluyor değil mi?
Evet, sona doğru baksana.
Sulu oluyor. Amına koyayım.
Bayağı.
Ona da mı sulu katıyorlar ama?
Bu seyyar falan tostçular alıyor ya, biliyor musun onu?
Hı.
Sulandırılmış ketçap.
Harbi mi?
10 kilosu 40 lira falan, 50 lira falan.
Oha.
<laughs> Ondan sıkıyorlar. Basıyor böyle cıvık amına koyayım.
Vay anasını.
Öyle. Ya gördüm ben onları. Migros'ta falan var galiba onlar. Toptancılarda falan.
Neyse, tahmin edecek yok mu? Yakın zamanda ne var?
Yok. Ramazan.
Ramazan ne zaman?
Ne bileyim, ben takip etmiyorum.
Demir.
Cumartesi başlamıyor mu?
Cumartesi iftar.
Ya. Ne?
İftar mı?
İftardayız.
Ya ne iftarı kanka? Manyak mısın ya?
Ege ilk kez oruç tutacak.
<laughs>
Çok güzel olacak Ege be.
Aga bir dakika, ben kağıt çiğniyorum işte.
<laughs> Ahmet götünden alev çıkacak ya, yapma ya. Sabah sabah gittiğin zaman var ya tuvalete. Çok kötü oluyor ha. Çiğ köfte yiyince gece.
Ne oluyor?
Gece.
Gece yiyorsun oğlum çiğ köfteyi, sabah yem.
Çiğ köfte gece yeniyormuş kanka bu arada.
Öğlen yiyemezsin zaten.
Çiğ köfteciden 3'e 4'e kadar açık.
Sarmaz. Aynen.
Sormuştum neden açıksınız diye. Çiğ köfte gece yenir demiş.
Ama sabah ne oluyor?
Sabah Raconu varmış aga, bilmiyorum.
Deprem yaratmaya
<laughs> Öyle işte, ondan bahsediyorum.
Acı yiyince niye götten zor çıkıyor? Ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Hep aynı çıkıyor.
Yapacağım.
Acı yemedim çünkü hiç hayatımda amına koyayım.
Yedim, çok yiyorum.
Nasıl lan bu acı değil mi mesela? Amına.
Ya bir döner yaptınız. Çıkmıyor ya.
ÖSYM mendili aldınız mı?
He.
Çok güzel bir şey.
Çok faydalı, götümüzü sileceğiz.
Toplum mendili.
Bir de girerken ilk onu veriyorlar ha.
Evet.
Sonra yok ilk maske onu, sonra onu veriyorlar. Bakayım yapacağınız iş. Adam yama yaptığından dolayı parçalanıyor lan. <laughs>
Özgün ne yapıyorsun?
Çok
Çok akıyor. Akıyor mu?
Evet.
Akıyor maşallah.
Akıyor. Fazla uğraşmadan ye.
Çok
Bu arada 47 santim.
Doyuruyor lan.
Bayağı iyiymiş bu.
Harbi tadı güzel.
Biraz daha
Normalde aperatif bir şey yediğinde yedikçe yemek istersin. Doymazsın o an.
Doydum ben bunu.
Doydum.
Aynen. Söylemek istemiyorum. Ketçap yeter ya.
Ama bilmiyorum, sabah kahvaltı da etmiştim ondan.
Yedim lan.
Güzel. Kadir bitirdi. Helal.
Bitiremeyeceğim diye bir an çok korktum da.
Abi yarıda bana da geldi o işte.
Ben oğlum ben bitirebilen.
Vallahi.
Başardık lan.
Zurna durum bitirebilen erkek.
Şimdi bir dakika, 47 santimi bitirdik.
Evet.
Sırada ne var? 70 santim.
İki tane 47 tane.
Emir ne yapıyorsun oyun?
Kocaman.
Şunu çekin lan çekin. Hep ben mi yapayım her şeyi? Emir!
Bir daha yap. Kus bir daha.
Bir daha yap, kus. Kus lan. Kus. Çıkar lan.
Kötü devam mı?
Emir Emir.
Ahmet Aga hala biberlere tek atıyor. Aa, Ahmet Aga bitirmemiş daha. Oh, Ahmet Aga zurnayı bitiremiyor. Bitiremeyeceğim mi aga?
Ananı sikeyim ya.
Yo bitiririm aga. Hemen mi bitireyim?
Peçete yok amına koyayım.
Ahmet Aga'nın zurna duruyor da. Ama bitirecek agam, ben güveniyorum. <laughs> ÖSYM peçetesi.
Amına koyayım sal beni. Reklam yapılır.
Ben almadım bu arada bundan ha. Bizim sıra ters taraftaydı.
Amına koyduğumun açıl ya.
Erkekler sırası.
Yok artık onu da açamıyorsan.
Aga çakma yapmışlar. <laughs> Açma.
Ananı sikeyim.
Şaka maka okula geldim.
Korona oldum amına koyayım bunu açana kadar.
Emir zurnadan doymadı.
Afiyet olsun Emir.
Peçeteyle yedi.
Ananı sikeyim bu ağzı sürülmüyordu değil mi lan? Amına koyayım ya.
Ne alaka, ben sürdüm.
Aha ya sürülüyor mu? Ananı sikeyim dudağım yanıyor.
Afiyet olsun. Aa benim su yok. Su nerede lan?
Afiyet. Burada burada senin su.
Ha tamam. Odam yok.
Hangisi bilmiyorum.
Siktir et, sorun yok.
Amına koyayım bir şey yiyeyim dedim.
Of.
Çok doydum lan.
Güzel değil mi?
Bak bak. Bir daha aşağı indir.
Oh yeah. Eren nasıldı?
Of çok iyiydi be. 47 santim.
Doyduk 47 santim. Nice 70 santimler arkadaşlar. Popet.
10 üzerinden 9,5 verdim.
Bence kutuları bırakalım lan burada orospu çocukluğuna.
İyi. 9,5 mu?
9,5 yarım puanda tavuk azdı, ondan kırdım.
Ne oluyor lan?
İyi mi?
10 üzerinden 8.
Yok be benim. Bence güzel doyurdu yani.
O güzeldi lan, lezzetli.
Daha olsun.
Tavuk yoktu. Bak lezzet olarak bakarsak 10 üzerinden 6-7 ama doyurdu yani. Doyuran bir aparatif varmış. Kamera niye burada lan?
Ben bir tane daha yerim.
Tamam.
Ben de yerim bu arada.
Yer misin?
Ye.
Tamam yersin.
Ben de yerim bak, rahat yerim.
Maşallah.
Amına bile koymuş.
Oh, maşallah.
Yer miyiz lan? Hadi lan.
Hayır lan.
Amına koyayım, Ahmet Aga daha yarısını yemedi, ayıp ya çocuğa.
Yok, para vermem ama.
Oğlum bu işte iki tane lahmacun kadardı. Dört tane lahmacun yemez misin?
Bu nasıl iki lahmacun?
Bence öyle. Sen daha iyi bilirsin.
Bilmiyorum ki.
Cidden iki lahmacun gibi.
Doluluk açısından değil de yo 3 lan.
3 lahmacun. Aslında bir şey diyeceğim. Harbi 2 lahmacun gibiydi.
3 bence.
3 eder bu arada.
<clears throat> 3 mü?
3 eder.
2,5 lahmacun.
2,5 tam 2,5.
Kanka lahmacun on mu daha güzel ha.
Lahmacun mu peki?
5 lahmacun yer misiniz lan?
Ben yemem aga.
5 fazla la.
Lahmacun yer misin Eren? Lahmacun.
3'ten sonra bayılırsın. 4 4.
Yiyene götümü versem yer misiniz?
Ben 4 max 4 tane yiyorum.
Ben de max 4 yedim, ölüyordum yani 5 yenmez.
Götümü versem yer misin?
Yerim lan, 6 da yerim lan.
Bir de yanında ayran içiyorsun ya onu.
Evet.
Ayran içince direkt sikiyor mideyi.
Tamam, lahmacun. Sıradaki şey 5 lahmacun. 5 lahmacuna geliyorsunuz değil mi?
Burada 30 tane lahmacun.
Bugün değil.
Zayıf sofrası var şurada.
Gelirim ben.
Orası güzel yapıyor ama.
Ne oldu kardeşim, sorun ne?
5 lahmacuna geliyor mu?
Ege çatıya çıkıyor.
Hadi gidelim.
Ramazan'da oğlum. Şimdi mi yiyeceğiz Eren?
Ha. Tamam geliyorum.
Tamam.
Hadi Barfix. Barfix.
Hadi gelin. Ahmet Aga daha yarısına gel. <laughs> Şaka şaka. Bitti sayılır.
Parayı şuraya sıkıyorum.
Hadi gelin.
Gidin aga, ben yetişirim.
Toplan, toplan, toplan. Kafa selamımızı çakalım gidelim.
Barfix.
Emir koş.
Ne oldu?
Kafanı sok.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor?
Yeah. Tamam.
Ne yapıyoruz Enes Batur?
15 dakika video mu çekmişiz amına koyayım?
Evet. <laughs>
Bekle bekle, beni çek, beni çek, tavana değeceğim.
O 15 dakika mı?
Şuraya değeceğim. Çık lan.
Hadi oradan.
Bak bizden
Bana öyle.
Şuraya şuraya.
Nahçıvan biliyor musun?
Oy.
Tutsana oraya.
Sen tutun.
Zor.
Çok paslı ki.
Oo.
Eli yanıyor gerizekalı.
Bak.
Yo, benim elim acımıyor öyle.
<laughs>
Bak bak şş, şş, bak bak gel gel. Şş, lan Kadri gel.
Dur bir dakika.
Polis geldi lan.
Ne?
Yapabilirsin Ahmet Aga, inanıyorum.
Nasıl lan?
Şş, Kadri bak. Şş.
Kadri polis gelmiş okula.
Mermer tokatlayan bak.
Kadri seni yakalamaya geliyorlar Kadri.
Neredeler lan?
Polis gitti arkadaşlar.
Bak bak.
Bulacak şimdi.
Güvenlik kameraları bak.
Bak bak amına.
Bakayım.
Ananı sikeyim.
Oy. Osmanlı erkeği.
Alaka.
Amına koyayım yanıyor.
Aa geliyor.
Ben de vurayım mı?
Kanka
Ay yara yedik.
Bunları bırakıp kaçalım. Abi niye polis geldi?
Açık abi
Oğlum hadi gidek artık. Niye okuldayız lan biz?
Benimki
Polis geliyor siktir ya. Polis geldi arkadan. Kamerayı açık bırakıyorum. Alsın.
Durun çöplerinizi toplayın.
Kapam. Evet. Sınav.
Cumartesi bugün.
Cumartesi mi? Pazar mı? Sınav.
Sınav var MSÜ. Hayır biz zurna yedik abi.
Yok abi
Zurna dürüm.
Evet. Evet. Aha. Yok. Evet. Tamam. Teşekkürler, sağ olun.
Kolay kolay gelsin abi.
Abi tutuklanmadık.
Çekmedin mi?
Çektim böyle duruyordu.
Böyle çekmedin mi?
Ya baktım abi, baktırdım azıcık.
Tamam.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hocam <laughs> dedim yanlış.
Ya.
Zurna yedik dedi. Polise zurna yiyoruz.
Dünya rekoru kırdı.
Zurna.
Abi tutuklanmadık Allah.
Dürüm yesen desene manyak. Niye zurna diyorsun?
Seni kafanı sikeyim ben ya.
Böyle bir de gösteriyorum böyle. Böyle böyle gösteriyor.
Kanka o.
Mesela zurnanın gerçek anlamı.
Gelin şey yapıyoruz. Live action yapıyoruz şimdi. Bak ben polisim, tamam mı? Okulun şuradan dolaştığı arka bahçeye gitti. Şuradan geldi arka bahçeden. Önce şöyle gitti geldi. Buradan mı geldi yoksa? Buradan mı geldi?
Böyle geldi böyle döndü.
Ha, buradan geldi. Buradan geldi. Şuradan şöyle döndü. Dolaştı dolaştı. Tam şuraya geldi, tamam mı? Buradayım ben, polisim şimdi. Oha bak çalıyor hala.
MS'ye gel lan amına kodum.
Burada durdu. Ne yapıyorsunuz falan dedi. Özgün de orada
Zurna dedim. Hocam zurna yiyoruz dedim.
Ananı sikeyim.
öyle dedi. Salak. Lan ne yapıyorsunuz?
Evet, kılıcım kırıldı.
Eren.
Kılıcım kırıldı.
<laughs>
Eren. Okşama lan kılıcını.
Eren. Eren 31 çekerken yakalandı.
Gökhan'ın 4K'da yakalandı.
Ah oğlum götüme vurmayın. Dur benim kılıcı al. Koş benim kılıcı al.
Öldüm, kolum koptu.
Aa, bitch.
Oy. 1 3'te biter. 3'te biter.
İçi dolu.
Oy.
Ay kılıcım.
Lan, lan, lan.
Yes yes.
Sapı koptu aga.
Ah.
Sen kılıç kırıyorsun sürekli.
Abi çok hızlıyım çünkü.
Tamam sen yarım kılıçla savaşacaksın. 3'te bitiyor hadi 1-1.
Bomba.
Oo bomba attı.
İçinden şey.
Oo, Emir de yırttı yarısını. Oy! Oy!
Öldürdü.
Emir. Emir.
Tamam.
Tamam.
My dick is big.
Sırada Özgün ve Eren var. Hadi.
Gel.
Topu yak lan.
Sizinki 5'te bitiyor. 2 set yaptı onlar.
Gel.
Biliyorsun.
Savaş.
Ne yapacağız şimdi? 5 tane dokundurmam mı lazım?
Evet. 5 kere vuran kazanıyor.
El sayılıyor mu?
Hı?
El sayılmıyor.
Oğlum Eren sinek mi avlıyorsun? O ne amına koyayım?
Oğlum adamı vurmaya çalışıyor. Elini tutuyor işte lan ya.
Oğlum bir şey değil mi? Eren sivriltmiş, bir bakabilir miyim ona?
Evet, seyrettim.
Bu ne oğlum?
Bu arada benimkinin içi dolu. İçi dolu.
Yoruldum lan.
Süper. Savaş. Fight. Yavaş oyna amına koydum. Vur Özgün vur. Vur acıma.
Arka 3 kez vurdu bu arada bana.
Tamam vur sen de hadi. Vur kafasına, vur kafasına.
Ah bitti ya.
Tamam Eren şimdi Eren'le Emir kapışıyor.
Sopa yok ki. Ver lan.
Hepsi dert oldu.
Ver lan.
Ah. Bak böyle tut böyle.
Kendi kendine attır oğlum.
Ha, birleşik tut. Ha.
Ya.
Şimdi siktim ben lan.
<laughs> Eren yavaş ya, yavaş oyna ya. Adam gibi kral. 1 1 0. Oy 2 3 4 5. Oo! Oo! Emir, Emir, Emir.
My dick is big.
Yeah.
Yes bitch.
Ahmet Aga bitirdin mi sonunda?
Gidelim mi artık?
Kardeş kardeş.
Hadi gidebiliriz.
Elimde kaldı lan.
Tamam, evet.
Gördün mü?
Ne yapıyorsun oğlum?
Vallahi bir şey değil mi benim sesler iyi.
Kamera görmüştür. Ben görmedim. Korktum, gözümü kapadım.
Kameraya gelse çok güzel olur.
Ahmet Aga fight yapacağım mı?
O sik Ahmet atma lan.
Abi şey. Haksız.
Ya oğlum kameramana saldırıyorlar. Basın hakları. Bu arada 4 açıdan da çektim. Şöyle çek. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Hı?
Bomba.
Hadi gidek toplanın gidek ya.
Ebom ben nerede?
Şimdi Ünal çıkacak ama.
Ha, harbiden mi? Gazi Anadolu Lisesi be. Özleyeceğiniz mi burayı?
Evet. Ah be burada zurna gömmüştük diyeceğim.
Çok.
<laughs> Özleyeceğiniz mi lan?
Yardım
<laughs> Ne oluyor burada bırakın? <laughs>
Adam kendi sansürünü kendi yaptı.
Emir dön bakayım.
Oh.
Oha, Emir'in siki kırıldı. Ahmet Aga özleyeceğim mi burayı?
Özleyeceğim aga, hem de ne özleyeceğim.
Özleyeceğim mi okulu?
Evet, hem de ne özleyeceğim.
Tamam aga, ben de özleyeceğim.
Oy.
Emir, Emir gel lan. Özleyeceğim mi bu okulu? Gidince falan. Özlemeyeceğim mi?
Yok lan Özlüce. Amına koyayım 2 sene zor durduk lan.
Doğru diyorsun ha. Neyini özlüyoruz ki? 2 sene.
Hatta 1,5'dan 12'yi sayma amına koyayım. Bunlar sadece karı kız aradı da.
Ha, doğru. Piçler.
Kim karı kızarım?
Siz.
Ayıp lan, yok öyle şey bu arada.
Sen.
Yok bu arada öyle bir şey.
Yapar mı öyle bir şey değil mi?
Özgün özleyeceğim mi lan?
Yok bu arada öyle bir şey.
<laughs>
Tabii.
Yalan söyleme piç. Sen kimseyi özlemezsin.
Onlar geldi değil mi ayağına?
Geç.
İyi.
Tamam.
Ne oldu?
Okul niye özlemeyeyim lan?
Özgün siktir git.
Keşke sınıfta kalabilsek bir şey olmaz.
Sen var ya hiçbir şeyi ve kimseyi özlemezsin.
Hayır, öyle deme.
Kapıyorum. Verin hareketinizi şöyle.
Kapatabilirsin aga.